Hepinize merhabalar sevgili arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. 2023 yılında siz sevgili Oğlak Burçları için gökyüzündeki etkileri konuşacağız. Gökyüzünde nasıl enerjiler olacak ve burcunuza bunlar nasıl yansıyacak, bunları değerlendireceğiz. Detaylara geçmeden önce de küçük bir hatırlatmam olacak. Videomu beğenirseniz beğen tuşuna basmayı, abone olmayı ve zil işaretini aktif hale getirmeyi unutmayın lütfen diyorum. Ayrıca Instagram adresim olan astrolog.hikmet'ten de takip eder destek olursanız çok sevinirim. Şimdiden tüm destekleriniz için teşekkür ederim. Ayrıca doğum haritası danışmanlığı almak, doğum haritanızın tüm detaylarını öğrenmek isterseniz bana telefon numarasıyla WhatsApp hattından veya Instagram'dan DM'den kolaylıkla ulaşabilir, bilgi alabilir ve randevu oluşturabilirsiniz. Evet, hemen vakit kaybetmeden 2023 yılının detaylarına geçecek olursak. Elimden geldiğince kronolojik sırayla açıklamaya çalışacağım. Günlük ve haftalık daha detaylı videolar isterseniz kanalımdan takip edebilirsiniz. Evet, 7 Mart 2023'te Satürn, yani karmanın lordu, sınavlar, olgunlaşmalar yaşatan, bizlere dersler, engeller çıkaran ya da konuları yavaşlatan, zorlukları yaşadığımız Satürn ya da olgunlaşmamızı sağlayan Satürn artık Balık burcuna geçecek. Yani Kova burcundan Balık burcuna geçişiyle gündemlerimiz de tamamen farklı olacak. 25 Mayıs 2025'e kadar da, yani 2,5 yıl kadar da artık Balık burcunda seyrine devam edecek. Sadece 17 Haziran 4 Kasım arasında da bir gerilemesi, retrosu olacak. 4 Kasım'dan itibaren de tekrar ileri harekete geçecek. Siz sevgili Oğlak burçları için 3. ev alanlarınıza yerleşecek Satürn. Yani kardeşler, kuzenler, akrabalar, yakın çevre, yakın komşuluklar, yakın görüştüğünüz kişiler, ahbaplarınız, eğitim, öğrenim, seminer, kurslar, seyahatler, ulaşım ile ilgili konular, aracınız ile ilgili konular, gündemler, eğitim ile ilgili gündemler. Bu konular ve internet, sosyal medya, satış, pazarlama gibi daha dijital platformları da ilgilendiren alanlarda artık Satürn olacak. Daha olgunlaşma, daha bu konularda belki zorlanma, belki yavaşlama, belki engeller ama bu konularda Satürn 2,5 yıl sonra bu evden çıktıktan sonra bu konularda olgunlaşma ve sağlamlık da kazandığınızı fark edeceksiniz. Aslında Satürn'ü zorlaştırmak için gelmiyor. Konularda daha sağlam temeller oturtmak, daha kendimizi güçlü olmamızı istediği için bir şekilde 3. ev konularında engeller, sorunlar, pürüzler de çıkarsa bu konularda deneyim sahibi olarak bazı pürüzleri atlayarak nasıl yapmamız gerektiğini öğreterek olgunlaşmamızı da sağlamlaşmamızı da sağlayacak bize 2,5 yıl kadar.
Mart'ta, 7 Mart'ta ve 11 Haziran'dan sonraki dönemde 21 Ocak'a kadar da Kova burcunda hem Plüton hem Satürn olacak. Her ikisinin birden oluşu bu alanlarda biraz daha bu tarihlerde zorlanacağımızı da gösteriyor. Etkiler biraz daha köklü, biraz daha değişim dönüşüme yönelik olabilir. 25 Mart'ta da Mars Yengeç Burcu'nda seyrine başlayacak ve 20 Mayıs 2023'e kadar da burada olacak. Mars aslında hareketi, gücü, enerjiyi gösterirken diğer yandan savaş, gerginlik, biraz da agresyon, sinirlilik durumlarını da getirebilir. Burada baktığımızda siz sevgili Oğlak Burçlarının 7. evinize yerleştiğini görüyoruz. 25 Mart'tan itibaren Mars'ın sizin 7. evinizde olduğunu görüyoruz. Yani tamamen karşınızdaki bir alana yerleşmiş olacak. Siz ve karşınızdakiler, iletişimleriniz, bu eşiniz, partneriniz, sevgiliniz, ortağınız, görüştüğünüz, muhatap olduğunuz kişilerle bir gerginlikler olabilir ya da daha çok görüşebilirsiniz, daha motive, daha enerjik olabilirsiniz. Mars'ın diğer yüzü daha gergin, daha stresli, daha kavgacı durumlar, ben sen didişmeleri, gerginlikleri de oluşabilir. Çok dikkatli olmalısınız. 23 Mart'ta Plüton Kova burcunda olacak demiştik. 1 Mayıs'ta da retro yapacak. 11 Haziran'da ise Oğlak burcunda retro yapacak. Tekrar 21 Ocak 2024'te Kova burcunda seyrine devam ederek 2042'ye kadar Plüton Kova burcunda olacak. Büyük dönüşümler, belki bitişler, belki tamamen kopuşlar, değişim, dönüşüm, oluşumlar veya farkındalıklar yaşatacak bize. Hangi konularda? Siz sevgili Oğlak burçları için ikinci ev alanlarınızda olacak bu değişimler, dönüşümler. Yani parasal konular, kazançlarınız, hem maddi hem manevi kazançlarınız, hem kendi öz değeriniz, toplumda bunu gösterebilmeniz, saygınlığınız, hem de diğer yandan maddi olarak, finansal olarak durumlarınız, maaşınız, gelirleriniz, kazançlarınız veya mali değeri olan mülkleriniz ile ilgili alanlarda Plüton, eğer yaramayan, sizin için bozuk olan bir düzen varsa, zorlanıyorsanız bu işten belki koparıp alacak sizi. Başka bir işe, sizin için daha yararlı olan bir işe yönlendirecek. Yani finansal anlamda büyük dönüşümler, belki farkındalıklar, bulunduğunuz ortamdan belki farklı bir alana geçmek, belki ikinci bir iş yapmak, kazançlarınızı arttırmak için gayretlerinizin artması, bitmesi gereken durumlar varsa, dediğim gibi bozuk bir iş düzeni veya kazanç düzeni varsa belki bunlar bitecek, belki farklı alanlarda sizi yönlendirecek ve başka kazançlar elde etmenizi sağlayabilecek. 2042'ye kadar ikinci ev konularınızda daha yoğun bir mücadele, gelirler, giderler, finansal konular, parasal konular gündeminizde olacak.
20 Nisan'da 29 derece Koç burcunda güneş tutulması yaşanacak. Güneş tutulması kaderseldir. Artı eksi 6 ay kadar etkilerini güçlü hissettiğimiz yeni başlangıçları ifade eder. Koç burcunda olacak demiştik. Yöneticisi, Koç burcunun yöneticisi Mars Yengeç'te olacak ve Sirius ile de Kur'an-ı Kerim'de de geçen en parlak yıldızlardan olan, etkisi güzel olan Sirius yıldızıyla da kavuşumda olacak. Artı bir de Jüpiter, büyüme, güçlenme, yükselme getiren Jüpiter de bu alanda olduğu için belki de bu yılın en güzel, en verimli güneş tutulması olacaktır. Yalnız 29 derece Koç burcunda olduğu için, anaretik bir derecede olduğu için de belki biraz arada kalmışlık, ne yapacağını bilememe, kararsızlık gibi durumlar yaşatabilir. Ama Koç burcunda olması sebebiyle ve Zodyak'ta da ilk burç olması sebebiyle yenilik, ilk başlangıçlar, ilk adımlar daima zaten güçtür, zaten zorlayıcıdır ama kararsızlık verebilir. Ama atılacak adım daima sizin hayrınızı ve güzel sonuçlar getirecektir. Oğlak Burcu için 4. ev alanlarında olacak bu güneş tutulması. Yani aile ile ilgili, yuva ile ilgili veya ev alım satım, emlak tapuyla ilgili konularda evinizin içi, sorumluluk, evlenme ile ilgili ya da ev sorumluluğu alma, bu konularla ilgili ya da ebeveynleriniz, anneniz, babanız ile ilgili yepyeni bir adım atma, başlangıç yapma, güçlü adımlar, kalıcı güzel adımlar söz konusu olabilecek. 5 Mayıs'ta ise Akrep Burcu'nda bir ay tutulması olacak. 2000-2021'den beri kapanmamış gündemleriniz varsa bunlarla ilgili artık net bir kapanış, tamamlanma etkileri getirebilir. Siz sevgili Oğlak Burçları için Akrep Burcu'ndaki ay tutulması 11. ev alanlarınızı daha çok etkileyecek. Yani sosyalleşme durumları, arkadaşlıklar, dostluklar, sosyal gruplarınız, dernekler, kulüpler, iş grupları, iş arkadaşlıkları, ekip arkadaşlıkları veya kariyer gelirleriniz ile ilgili konularda artık bir net görme, bazı şeyleri daha net farkına varma, kapanması gereken konuların üstünü kapatma, artık arkaya bakmama, yepyeni bir sayfa açma gibi konular net bir şekilde gündeminizde olacak. 7 Mayıs 5 Haziran'a geldiğimizde ise Venüs Yengeç Burcu'nda seyrine başlayacak. Venüs kazancı, güzellikleri, enerjiyi, sanatı, aşkı, sevgiyi simgeler. Siz sevgili Oğlak Burçları için tam karşı evinizde Venüs gelmesi sebebiyle karşınızdakilerle, muhataplarınızla aşkı, sevgiyi yaşadığınız eş, partner, sevgili veya duygusal ilişki olmayan İş ortaklığı, iş arkadaşlığı veya normal görüştüğünüz, muhatap olduğunuz hayat yolundaki mücadele içerisinde beraber yol aldığınız kişiler, hayat ortaklığı yaptığınız kişilerle daha keyifli, Venüs keyifli olduğumuz alanları gösterir. Daha mutlu, daha keyifli, daha neşeli, bizi mutlu edecek gelişmeler veya iletişimler kurabileceğimizi de söyleyebiliyoruz bu tarih arasında. 16 Mayıs'ta ise Jüpiter, bolluk, şans, bereketi, kadersel ilerlemeleri getiren Jüpiter Boğa burcuna geçecek. 16 Mayıs'ta geçecek ama 16 Mayıs'a kadar Koç burcunda olacak. 16 Mayıs'tan sonra ise Boğa burcuna geçecek. Yani ne demek istedik? Şimdi 16 Mayıs'a kadar siz sevgili Oğlak burçları için 4. ev alanlarınızda Jüpiter olacak. Bolluk, bereket, şansı 4. ev, yani ev, yuva, evlenme, ev alma ile ilgili konularda bir güzel etkiler, bolluk, bereketi, şansı getirecek iyicil etkilerdedir. Evinize bir bereket, bolluk gelebilir. Ev alma ile ilgili daha şanslı olabilirsiniz. Evlenme ile ilgili şanslar artabilir. Evin içine aldığınız eşyalarda, tadilatta daha şanslı olabilirsiniz. 17 Mayıs'tan itibaren de daha çok siz sevgili Oğlak burçları için 5. ev alanlarınıza Jüpiter gelecek. Yani aşk, sevgi, flört, duygusal ilişkiler, varsa çocuklarla ilgili konular, keyifsel konular, sanat konuları, hobileriniz, kazançlarınız, bu gibi konularda daha şanslı, daha bereketli, daha keyifli zaman dilimi olacak. Bir de kadersel etkili olacak. Çünkü Kuzey Ay düğümü de aynı alanda olup 1 Haziran'da 3 derece Boğa'da Jüpiter ile kavuşum yapacak. Yani Kuzey Ay düğümü kadersel büyük etkiyi 1 Haziran civarında daha yoğun hissettirecek. 27 Haziran'da ise Merkür Yengeç Burcu'nda olacak. 11 Temmuz'a kadar da Yengeç Burcu'nda seyrine devam edecek. Merkür eğitim, farkındalık, zihin, görüşme, konuşma, iletişim, imza, onay, resmi evraklar, seyahat, ulaşım, araçlarımızı ilgilendirir. İşte bu alanda baktığımızda siz sevgili Oğlak burçları için yine karşı burcunuzda bir Merkür'ün olması sebebiyle tüm iletişim, karşınızdaki muhataplarınızla eş, partner, sevgili, iş ortağı, arkadaşlar, ekip arkadaşları, komşular, karşınızdaki muhataplarınızla iletişim konusunun daha yoğun, daha bir arada olacak, daha çok görüşecek, daha çok telefonlaşacak, belki ortak bir iş alanınız olacak, belki birlikte eğitimlere katılacaksınız. Yani daha iletişimin yoğun olduğu bir dönem olduğunu söyleyebiliriz.
17 Temmuz'dan itibaren Kuzey Ay düğümü de Koç burcuna geçecek. 12 Ocak 2025'e kadar da Koç burcunda kalacak. Adeta kadersel gidilecek yönü, mecburi kadersel istikameti, tekamülü yaşatacak olan Kuzey Ay düğümü bize bu konularda fırsatlar, imkanlar da tanıyacak. Büyümeler, güçlenmeler, yükselmeler de gösterecek. Neden diyoruz? Çünkü Jüpiter de aynı alanda. Jüpiter büyüme, güçlenme, bereketi getireceğini söylemiştik. İşte fırsatlar da karşımıza bu alanlarda çıkacak. Siz sevgili Oğlak burçları için bakın yine 4. ev, zaten yoğunlukla 4. ev alanlarınızda bir hareketlenme olduğunu, 7. ev ve 4. ev konularının 2023 yılında çok hareketli olacağını söyleyebiliriz. Jüpiter'in güzel etkilerini de 5. ev konularından yakalayabilirsiniz. Evet, Kuzey Ay düğümü yine dedik ki 4. ev alanlarınızı etkileyecek ve Jüpiter etkili olacak, kadersel etkili olacak. Yine ev, yuva, ebeveyn, evlenmek, ev açmak, ev almak, tadilat yaptırmak, arsa ile ilgili emlak tapu konu, anne baba ile ilgili tüm gündemleriniz bu yıl çok hareketli olacak ve kadersel etkiler daha çok barındıracak. Jüpiter de bu alanlarda ne yaşanıyorsa daha çok büyütecek diye söyleyebiliriz. 23 Temmuz'da ise Venüs retro yapacak. 4 Eylül'e kadar da Aslan Burcu'nda olacak. 14 Ekim 2023'te 21 derece Terazi burcunda güneş tutulması yaşanacak. Yine güneş tutulmaları kadersel etkilidir demiştik. Artı eksi 6 ay kadar da etkileri güçlü hissettirebilir bizlere. Zaten güneş tutulmaları bir nevi büyük etkili, uzun etkili yeni aylar demektir. Yeni ay, yeni başlangıçlar, yenilikler, yeni adımları getirir. Siz sevgili Oğlak burçları için 10. ev alanlarınızda olacak bu güneş tutulması. Aynı zamanda güneş tutulmasında Merkür de kavuşumlu olacak. Yani Merkür kavuşumlu bir güneş tutulması söz konusu olacak. Kariyer alanlarınız, toplumdaki saygınlığınız, toplumdaki alkış, takdir, öne çıkmak, popülariteniz, anne babayla ilgili, daha çok babayla ilgili konularda ya da otoriteyi ilgilendiren, yönetimi, yöneticiliği ilgilendiren alanlarda daha çok toplumdaki statü değişimi, belki bekardınız, nişanlanacaksınız, evleneceksiniz, artık evli bir birey veya çalışan bir elemandınız, artık şef, müdür olmak gibi. Yani bir etiket, bir ünvan, bir statü gibi etkiler yaşanabilir. Yeni bir adım, yeni bir başlangıç. Bununla ilgili bir evrak, bir haber alabilirsiniz, bir görüşme trafiği olabilir.
Ne yaşanıyorsa yaşansın, adalet yerini bulması, dengenin oturması, düzen kurulmaya çalışılması, diplomasi, haklının hakkını alması gibi yeni adımlar yaşanabilir. 28 Ekim'de ise 5 derece Boğa burcunda ay tutulması gerçekleşecek. Yani bir nevi güçlü bir dolunay olacak. Tutulmalar bitişlerdir, sonlanmalar, kabule geçişler, net görmek, farkına varmak, farkındalıkların artması gibi etkiler getirir. Bu arada büyüme, güçlenme, bolluk, bereket gezegeni, şans gezegeni Jüpiter'de retro yapacak. Yani bu alandaki büyüme, güçlenme veya şans biraz daha geri planda olabilir, etkisini tam gösteremeyebilir bu ay tutulmasında. Siz sevgili Oğlak burçları için 5. ev alanlarınızda, yani aşk, sevgi, duygusal ilişkiler, çocuklarla ilgili konular, yatırımlar, hobiler, estetik, bakım, bu konularla ilgili daha net olduğunuz, net kararlar vereceğiniz, yatırım mı yapacaksınız, artık hangi alana, nereye yapacağınızı daha net gördüğünüz veya aşk ve sevgide artık daha kararlı, daha net olduğunuz, kararları net vereceğiniz durumlar veya çocuğunuz ile ilgili okul seçimi, kurs seçimi veya herhangi bir farklı bir seçim mi planlıyorsunuz? Bununla ilgili kafanızdaki soru işaretleri bitmiş, artık net olduğunuz tarihler olacak bu tarihler. 20 Aralık'a geldiğimizde ise 2023'ün son günlerinde 20 Aralık 2023'te Jüpiter Koç burcunda olacak. 16 Mayıs 2024'e kadar da bu alanlarda kalacak. Kuzey Ay düğümü de artık Koç burcunda olması sebebiyle yaşanacak olan güzellikler, gelişmeler, büyüme, kadersel etkiler, güçlenmeler hep sistemsel ve kadersel etkili olduğunu söyleyebiliriz. Siz sevgili yine Oğlak burçları için 4. ev alanlarınız hareketlenmiş olacak. Yine ev, yuva, ebeveyn, aile ile ilgili bahsettiğimiz gündemler yine yılın son günü de kadersel etkilerle güçlü hissettirecek kendini. 2023'teki etkiler, enerjiler ve burcunuza yansımaları bu şekildeydi sevgili arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Bolluk, bereket ve güzelliklerle, sağlıkla dolu bir yıl geçirmenizi diliyorum. Sevgiyle kalın, hoşça kalın.